İyi günler. Bugün balkabağı tatlısı fırında yapalım dedik. 1 kilo balkabağı aldım. Yıkadım, doğradım güzel. Üzerine 1,5 su bardağı şeker koyduk. Sonra fırına verdim. Yarım saat fırında güzel pişti. Piştikten sonra fırından çıkardım. Suyunu iyice çekti. Üzerine tahin, ceviz serperek servis yaptık. Çok güzel oldu. Beğenir, denerseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Afiyet olsun. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Tahin çok yakışıyor. Afiyet olsun.